Aynakol ile Tour de France iki bin yirmi beş etap incelemelerine hoş geldiniz. Ben Aydın Bez. on beşinci etaptayız ama önce on dördüncü etapta neler olmuştu? Zorlu geçen üç günlük Pirenelerin son etabında kaçışın zafere uzandığı puslu bir etap izledik. Pogacar'ın kazanamadığı on dördüncü etapın sonunda peşinde iki avcı yani Pogacar ve Vingegaard olmasına rağmen zafere bütün varını, yoğunu, yaşam enerjisini akıtarak uzanan isim Thymen Arensman. Ineos Grenadiers takımının ya da gelecekteki adıyla Ineos Total Enerji takımının Hollandalı pedalı bu zaferle iki bin yirmi üç yılından beri Le Tour'da eli boş dönen takımına ilk etap zaferini kazandırmış oldu. Evet, kendisinin aynı zamanda bir Vuelta etap zaferi var. Le Tour'u da dün kazandı. Üçler kulübüne girmek için önünde tek engel Giro d'Italia etap zaferi. Onu da alacağına inanıyoruz genç pedalın. Kendisi henüz yirmi beş yaşında ve Pogacar'ın henüz yirmi beş yaşındayken neler başardığı iyi bir idman ve iyi bir genetikle mümkün. Evet, Pirenelerde kapalı, daha sonra da zirveden zirveye yağıştı. İnişlerde güneşin açtığı bir etap geride kaldı. Açıkçası zorlu dağ inişlerinde yağmur altında inmeleri inanılmaz zorlu, heyecan verici ve izlemesi açıkçası keyif vericiydi. Etapta öne çıkan dört tane olay vardı. Bunlardan ilki Remco Evenepoel etapın yarısında, yani etapın tam ortasına konuştu. Col de Tourmalet zirvesine eteklerinde topu dikti ve takım arabasına binerek yarışı bıraktı. Tura elveda. İkincisi ise Lidl Trek takımının Danimarkalı umudu Mattias Skjelmose yaşadığı bir kaza sonrası o da takım arabasına binerek yarışı bırakmak zorunda kaldı. Dördüncüsü Vingegaard'u atak yaparken gördük. Evet, Richard Carapaz gibi çatapat bir atak, atak yaptı kendisi. Yani etapın son üç nokta iki kilometresi kalmış. dört kilometre, daha doğrusu dört, üç nokta iki kilometre etapın kazananı Thymen Arensman için geçerli olan bir süre ama son dört kilometre kapısından geçerken yapılan bir atağın açıkçası hiçbir anlamı yok. Kaldı ki kendileri etapın başında kaçışa iki tane yine uydu gönderdiler. Biri Simon Yates, diğeri de Sepp Kuss. Ancak bu ikisi de hiçbir varlık gösteremedi. Takım enerjisini gerçek anlamda boşa yordu. Hatta iki kilometre kala Vingegaard yeniden denedi. Yani bu sefer peşine sadece Yine Pogacar e, takıldı. Normalde Pogi atak yapar, Vingegaard peşine takılır. Burada ise tam tersi, artık yeter, bir şeyler yapmalı, bir şey yapmalı diyerek Vingegaard atak yaptı ama ne mümkün, Pogacar'ı zaten silkeleyemediği gibi etabın sonunda da Pogi'nin atağına da karşılık veremedi. Pogi'nin karşı atağı uçtu, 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 dört saniyeyi kendisinden çaldı. dört saniye derken yani Vingegaard dört, e, Pogi de altı saniye kazanmasına rağmen aradaki altı saniye, dört saniyelik fark yine Pogacar'ın hanesine yazıldı. Yani etap bu arada biraz uzun olsaydı, yani dünkü etapın uzunluğu yüz seksen iki nokta altı kilometreydi. Yuvarlasak yüz seksen üçe tamamlasak mesela Pogacar'ın kendisini silkelediği atakla, yani Vingegaard'ı silkelediği atakla tam gaz devam etseydi yaşam enerjisi artık galaksiye karışmış olan Arensman neredeyse yakalanacaktı. Yani dünkü etabı da pekala Pogacar'a yazabilirdik. O yüzden etabın açılışını Pogacar'ın kazanamadığı şeklinde yazdım. Vallahi neredeyse olasıydı açıkçası. Üçüncüsü mü? Evet, bir dedik Remco'nun yarışı bırakması. İki dedik Skjelmose'nin kaza yapması ve yarışı bırakması. Dört dedik Vingegaard'un cılız atakları. E, üç nerede? Üç buçuk diyelim. Üç buçuk Sepp Kuss'la Yates biraderlerden Simon'ın hiçbir boka yaramayan atağıydı, e, uydu atağıydı. Kaçışa girip uydusallaşmaya çalışmalarıydı. Açıkçası son tırmanışta yani Süper Banyers'te e, hiç kimse yokken Vingegaard'un yanında Sarı Mayo Pogi'nin neredeyse dört tane adamın yanı başında duruyordu. Üçüncüsünü de söyleyelim. Kaçış, kaçış, kaçış. Pirenelerden kaçarken kaçışın muazzam bir işe imza attığını gördük. Çok kalabalık çıktılar. Yani neredeyse bir peloton gibiydiler. Peloton diyebilirdik kendilerine. Ee, Pirenelerin eşsiz manzarası, doğanın tüm cömertliğiyle yücelerde yağmur, sis, bulut. Artık sporcular uhrevi bir yolculuğa pedal çeviriyorlardı. Cennet katına doğru yürüyorlardı sanki. Ve alçaklarda ise güneşin dağladığı, formaların yukarıdaki ıslaklığından eser kalmadığı, sele üzerinde kurudukları bir yüz sekiz kilometre boyunca kaçış grubu inanılmaz bir seyir, inanılmaz bir yarış izletti bizlere. Seyir zevki müthişti. Hepsine kocaman bir şapeu. Mayolara gelelim. Mayolarda yine bir değişiklik yok. Sarı mayo Tadej Pogacar'ın sırtında. Zaman farkını söyleyelim. Vingegaard ile arasında dört dakika on üç saniye var. Florian Lipowitz yeni beyaz mayomuz Remco'nun yarışı bırakmasıyla ve aynı zamanda podyumun üçüncü basamağına yedi dakika elli üç saniye ile kurulmuş durumda. OnlyFans Oscar ise e, şu anda dokuz dakika on sekiz saniye ile dördüncü sırada. Kevin Vauquelin kendi Kevin Mocklin ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Kendinin sinin ne kadar başarılı olduğu ve içindeki kudretin, içindeki yarışçının ve gerçek gücünün nerelerde bulunduğunu bu sene gerçekten görmüş oldu. Kendisine bir bravo. Ee, onunla beraber bir iki etap önce, yani zamana karşı etabında hepimiz Matteo Jorgensen'den çok umutluyduk. Kendisi artık sonsuzluk ve ötesinde, yani ilk onunda dışına çıkmış durumda. Roglic, evet Roglic adım adım on dakika otuz dört saniye ile altıncı sırada şu anda ve gerçekten de helal olsun diyorum. Bu sene herhangi bir şekilde kazaya belaya karışmadan bu turu bitirecek gibi. on beşinci etapın incelemesi. Evet, on beşinci etaptayız. Muret'ten başlayacak etap Orta Çağ şehri Carcassonne'da bitecek. Kendisi Tour de France'da görmeye alışık olduğumuz bir etap. Sonuna ev sahipliği yapan bir kasaba. Evet, zorlu Pireneler geride kalırken dinlenme günü öncesinde sele üzeri dinlenme etabı yine karşımızda. Etabın sonu kaçışa da yazılabilir. Kaçış yakalanırsa toplu sprinte de kalabilir. Çünkü son tırmanış, yani Col de Fort Bruno inildikten sonra zaten dümdüz bir şekilde yüz rakım irtifaya iniyoruz. Carcassonne'a doğru iniyoruz ve burada da yakalananlar olacaktır elbet. Yakalananlar olursa sprint trenleri kurulur, Voltran oluşturur, en hızlı pedal etabı kazanmış olur. Artık Pirenelere veda ettik. Pirenelerden sonra bugün iki büyük takımında, yani Visma ile Emirates'in kendi sporcularına böyle biraz daha özgürlük verebilirler. Böyle onunla beraber hani etap kazanarak biraz moral bulabilirler. Çünkü Pogacar'dan başka etap kazanan yok kendi takımlarında. Visma'da da Simon Yates Giro mükafatını bir nevi Le Tour'da bir etap zaferi daha kazanarak taçlandırmış oldu. Yani takımların da biraz moraliteye ihtiyacı var. Etap kazanarak bu moralleri ve yerine gelirken sponsorlarını da sevindirmiş oluyorlar. Evet, dinlenme gününden, dinlenme gününde de haftanın geniş bir özetini anlatmaya gayret edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla.